Arkadaşlar selam. Kuzey Yıldızı İlk Aşk 11 Eylül'de başlayacak. Haziran ve Temmuz arası da başlayabilir. Öyle diyorlar. Marmaris'te çekilecek, Muğla'da. Dizide Feride, Gökçe, Mine falan onlar kesin olacak. Feride'nin adı Havva olacak. Feride ile aşk yaşayan adam İrlandalı olacak. Ondan sonra adam şey olacak. Hristiyan bir ailenin oğlu olacak. Ondan sonra şey film Ege'de çekilecek. Eylül, Temmuz, Ağustos, Eylül'de çıkabilir film. Erken de çıkabilir. Belki belli değil. Filmde şey olmayabilir. Şey neydi? Şu adam olmayacak arkadaşlar. Adını unuttum. Bir de Mete olmayacak. Halil mi Mete işte. Ondan sonra şey filmde Mine olacak. Kamera olacak. Poyraz olacak. Sefer olacak. Bu belki de olmayabilir. Halil ve Mete olmayacak diye gözüküyor. Kuzey ile Yıldız teklifi daha kabul etmedik. Kabul etmeyebilir arkadaşlar.
Sus! Cevap verme. Cevap ver. Ablam nerede?
Kapat. Kapat. Kapat.
Arkadaşlar video bitmiştir. Bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın.